Siz vilayetten size zam çıkmadı diye üzülmeyin.
Daha bir on on beş dakika tam çevireyim. Ben gelirse öğlendi konuşur konuşur. Bütün olsun, tamam mı?
Niye?
Ben yine ararım seni.
Vilayet ters tarafına gelip de sözleşmeyi iptal etseydi, bugün aldığınız iki kuruş İl Genel Meclisi'nin size helalinden verdiği alın teriniz gibi helalinden verdiği kararla üç beş kuruş aldığınız paradan da olacaktınız.
Şimdi ama şeyleri yönlendir. Al al.
Bunu bizim önümüze getirdiniz de bu meclise gitti, onayladı, valiye yetki verdi.
Niye?
Vallahi anlayamıyorum. Şimdi Sayın Başkan, anlaşılacak gibi değil.
Resmen falan.
Burada eleştiri benim hakkım. Memur üç yüz otuz lira alıyor, müdür üç yüz seksen lira alıyor, genel sekreter ve yardımcısı dört yüz elli lira alıyor. Son yapılan on sekiz yirmi liralık artışla. Bunun sorumlusu kim biliyor musunuz? Geçen dönemin İl Genel Meclisi arkadaşlar.